Memur Sendikaları Konfederasyonu Kadın Komisyonu tarafından hazırlanan kadın kamu görevlilerinin afete müdahale ve afetle mücadele süreçlerindeki rolüne ilişkin araştırması basın toplantısıyla tanıtıldı.
Şimdi dayanışma vakti diyerek yetmiş ilde yardım kampanyası başlatarak yaklaşık yüzde altmış tırdan fazla aynı yardımları bölgeye ulaştırdık.
Sıdıka Aydın, afet yönetiminin tüm aşamalarında kadın katılımının teşvik edilmesi gerektiğini söyledi.
Ne yazık ki kadınların afet yönetimine katılımı ve ihtiyaçları genellikle göz ardı edilmektedir. Raporumuz topluma kazandıracağı, kazandıracağı farkındalık itibariyle de özgün bir değere sahiptir. Kadın kamu görevlilerinin başarı hikayeleri ve liderlik örnekleri medya kampanyaları ve iletişim stratejileriyle televizyon, radyo, internet ve sosyal medya gibi farklı iletişim kanalları kullanılarak geniş kitlelere duyurulmalıdır.